Arkadaşlar selam. İyi seanslar. İzmir Demir Çelik. İzmir Demir Çelik'le ilgili birazcık daha şeklen, biraz formasyon bazlı bir analiz paylaşacağım sizlerle. Şimdi şöyle yapalım. Bu İzmir Çelik'in aylık grafiği arkadaşlar. Aylık grafikte şunu herkes görüyordur zaten. Şöyle gösterelim. Uzun vadeli iki bin yirmilerden gelen bir çanak. Bunu geri aldık. Şöyle yapalım. İşte şuralar iki, buralar dokuz. Bunu da gördük. Benim bu tarz çanaklarda boyun kırığı diye tabir ettiğim ve mal toplama bölgesi olarak gördüğüm alan arkadaşlar. Şurası. Şöyle bir boyun kırığı var burada. Bunu da gördük. Çanak burada şeye dönmüş. Kulba dönmüş. Aylık grafikte şöyle bir kulbu var. Bunu da gördük. Hatta bunu da netleştirelim iyice bakın. Şöyle. Şimdi bunları şu bölgeye niye mal toplama diyorum? Onu değerli bir analist arkadaşımızın daha önce yapmış olduğu bir çalışmadan size göstermeye çalışayım. Şimdi daha önce başka bir analiz videomda bunu ben paylaşmıştım. Onu bir bulmaya çalışayım şurada. Evet şu. Arkadaşlar bakın. Ee, şöyle yapalım. Şimdi benim orada bahsettiğim bölge şu bölge. Boyun kırığı dediğim. Neye denk geliyor? Şuradaki açıklama. Fibonacci yirmi üç nokta altı ile altmış bir nokta sekiz arası. Şu çizgileri geri alayım görün arkadaşlar. Bu bölge tahtacının mal toplama bölgesi. Bu arkadaşımız da aynı şeyi ifade ediyor. Ben de çanaklar ve bu fincan kulplarda bunu takip ediyorum. Şimdi İzmir Demir Çelik'e geri dönelim. Şimdi normalde bunda ne beklenir? İşte pardon. Şuradaki H. Buradaki H kaç arkadaşlar? İşte dokuz iki kabaca söyleyelim. yedi, dokuz artı yedi, on altı. Ama benim bu uzun vadeli çanaklarda şöyle bir tezim var kendimce. Buradaki H kadar, yani şu an İzmir Demir Çelik'te nedir? dokuz çarpı buradaki H'ımız ne? dokuz bölü iki diyorum arkadaşlar. Ben buna dört buçuk kat gitmiş. Yani İzmir Demir Çelik'te dokuz çarpı dört buçuk gibi bir beklentim açık var açık konuşmak gerekirse. Ee, kaça denk geliyor? İşte otuz altı, kırklara denk geliyor. Hani kabaca otuz T L'ler gibi, otuz T L gibi orta vadede bir beklentim var İzmir Demir Çelik'te. Bunu takip etmeye devam edeceğiz. Hiçbir indikatör kullanmadık şu anda. Yalnızca tekniğe şekil olarak yaklaştık. Şeklen, formasyon açısından bir analiz yapmaya çalıştık. Beklentimiz bu. Buradan bir dört buçuk x gibi bir beş x gibi bir beklentim var arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.